Evet, bu ne sesi? Tabii ki zil sesi değil. Lif kabaklarının içerisindeki tohumluk çekirdeklerin sesi. Bugün sizlere bu lif kabaklarını anlatmaya çalışacağım. Çoğunlukla aktarlarda rastlayabilirsiniz. Daha böyle uzun. Benimkiler bu şekilde kısa. Aslında kanalımda bununla ilgili bir video var kısaca. Şimdi bugün daha detaylı anlatmaya çalışacağım.
Bu arada İzmir Ödemiş'ten herkese merhabalar ve kanalıma hoş geldiniz. Ben emekli resim iş öğretmeni Hatice Taşkoyan.
Ben aslında oldum olasıya bütün kabak cinslerini seven birisiyim. Neler var? Yemeklik kabak, bal kabağı, su kabağı, süs kabağı ve şimdi de lif kabakları. Hazır mıyız? O zaman videomuza geçelim. Bu tohumları kız kardeşim Yıldız arkadaşından almış, ablacığım bahçene dik diye vermişti ve son 3 yıldır bu şekilde dikiyorum ve bu sene coştular, bir sürü lif kabaklarım oldu.
Son 3 yıldır fazla verim alamadığım lif kabaklarım gerçekten bu sene coştular ve yerlerini sevdiler. Birinci parti toplamayı Temmuz-Ağustos aylarında, ikinci parti toplamayı Eylül ayında, üçüncü ve dördüncü parti toplamayı da Ekim'in sonlarında, Kasım ayı sonlarına kadar devam ettim. Hatta Aralık başına kadar bile topladıklarım oldu. Bu şekilde yağmur alanlarda sona kalanlar hafif küflendiler. Olgunlaşması geç olan ve geç topladıklarımın içleri şayet çürümemiş ise dışının küflenmesi hiç önemli değil. Bunları da kullanıyorum.
Araştırdığım kadarıyla bu lif kabakları Uzak Doğu, Güney Asya ülkelerinden ülkemize yayılan lif kabakları.
10-15 metreye kadar uzadıklarından öncelikle havadar sarabilecekleri yerlere dikelim. Dikim tarihi hava şartlarına göre her yöreye göre değişebilir. Nisan-Mayıs aylarında şayet havada don olayı yoksa 24 saat suda bekletilen tohumları 30-40 santim mesafe arayla dikebiliriz. Ben de bu şekilde bahçenin duvar diplerine diktim. Ayrıca Mart ayı başında güneş alan bir odada viyol ya da pet bardağı içerisine çiçek toprağı ekleyerek 24 saat suda beklettiğim tohumları 3 santim derine dikip püskürtme yaparak suladım ve çimlendirdim. Fide haline gelen bu lif kabaklarını yine bahçe duvar diplerine dikerek bu şekilde de dikim yaptım.
Geçen sene ağaç diplerine dikerek ağaca sardırmıştım fakat fazla verim almadım. Kesinlikle açık havadar alanlara dikilmesi gerekir. Bu sene bahçe duvar diplerine diktim. Balkonlara kadar ip bağladım. Üstten de görünüşü bu şekilde, terastan her yere balkonlara kadar uzadılar.
Bu lif kabaklarıyla ilgili hatta çok komik bir anım var.
Yıllar önce Kuşadası'ndaki yazlığımın bahçesine hazır fide salatalık diktiğimde bir tanesi ağacı 10 metre kadar sardı. Allah'ım dedim, bu nasıl bir şey? 50'ye yakında döküm yaptı. Bir tanesini kestim, ne salatalığa benziyor, hiçbir şeye benzetemeyince bu 50'ye yakın bitkiyi kesip attık. Ta ki kardeşim bu tohumları verinceye kadar onların da lif kabağı olduğunu sonradan anladım ve çok üzülmüştüm. Bu da altın çilek. Evet, gördüğünüz gibi ben sizlerle sohbet ederken bahçemin her yerini kaplayan bu lif kabakları yerlerini gördüğünüz şekilde çok sevdiler. Bu görüntüleri size fikir olsun diye aşama aşama çektim. Temmuz ayında bir iki tane topladım. Şimdi Ağustos ayındayız. Artık sararanlar var gördüğünüz şekilde. Bu da 5 yıldır baktığım sokak köpeği Sarı ve onun mamasına ortak olan Kumru. Bu şekilde sapları da yeşilken henüz toplamıyoruz. Balkonlara kadar sardılar. Bir taraftan da dökmeye devam etmekteler. Gerçekten bu yıl bereketli bir yıl oldu. Ve Ağustos ayı sonlarına doğru artık sararanları toplamaya başladım. Her sabah bu bahçeye çıkıp hayranlıkla bu lif kabaklarını seyrettim ve çok şükrettim halime. Sapı sararan, çekirdekleri salladığımda ses çıkaran lif kabaklarını artık bir iki bir iki toplamaya başladım. Tabii ki yeşil olanları değil, iyice sararmış, içerisinden çekirdek sesleri çıkanları topluyorum. Sanırsam Kasım ayının ikinci, üçüncü haftalarındayız. Cennet elmalarını da kurutmaya başladım balkonda. Sol üst köşeye ve açıklamalar kısmına 2-3 tane bununla ilgili videom var. Linklerini bırakıyorum. Onları da izleyebilirsiniz. Hala çoğu yeşil, sararanları da arada topluyorum. Artık yağışlar da başladı. Sararanlar daha çoğunlukta, yeşil olanlar da var. Ara ara hep topladım. Bu arada kumkuat ağacının meyveleri de sarardı.
Sanırım Kasım ayı sonu, Aralık ayı başları olabilir. Artık lif kabaklarının yaprakları da sarardı. Ama bu arada olgunlaşmış lif kabaklarını ara ara ben toplamaya devam ettim. Ödemiş hava şartları daha yumuşak geçtiğinden bu şekilde bu lif kabakları dayandı. Ben ara ara bunları topladım. Artık bütün yapraklar şu anda sararmış vaziyette. Ama hala içlerinde dökenler var uçlarında. Yapraklar sarardı, benim saçlar da <laughs> beyazladı. Gördüğünüz gibi hala mini minnacık döküyorlar. Bu sene gerçekten benim için çok bereketli bir yıl oldu. Bundan sonra ağaç diplerine dikmem, açık alanlara, duvar diplerine sarabilecek yerlere dikerim. Tecrübe yılı oldu bu sene. Bu sararmış metrelerce uzunluğundaki dalları da atmadım. Bir çuval içerisinde toparladım. Kanalımda kendin yap geri dönüşüm projeleri var. Oralarda kullanabilirim. Öncelikle çelenk yapılabilir. Başka projelerde de değerlendirilebilir. Tabii ki bu arada yeşil olanları da toplamak zorunda kaldım. Bunların sap kısımlarına ip bağlayıp balkon demirlerine astım, kurumaya bıraktım. Öbür türlü çürüyebilirler.
Lif kabaklarının içerisinden çıkan bu şekilde yumuşak süngerimsi dokuya sahip olan bunlar çıkmakta. Ne amaçlı kullanıyoruz? Banyoda lif olarak. Yine bulaşık süngeri. Son 3 yıldır asla bulaşık süngeri almadım. Çok kullanışlı. Yine en küçüklerini sirkeli suya batırarak yüzümüze peeling etkisi yapacak şekilde kullanabiliriz. Çok amaçlı.
Söylemediğim ne kaldı? Yaklaşık 150 günde olgunlaşan, tabii ki benimkiler 150 günü de geçti. Bol su isteyen, bol güneş alan bu lif kabaklarının tohumları nasıl alınır? Sap kısmı değil, alt kısmındaki yeri bu şekilde vurduktan sonra bıçakla da açabiliriz. İçerisinden birçok karpuz çekirdeğine benzeyen tohumlar çıkacak. Buraları tohum yatakları. Evet, bakınız bir sürü tohum çıktı. Gördüğünüz şekilde sap kısmı değil, alt kısmındaki yeri bıçak ile kesebilirsiniz ya da vurabilirsiniz ve biraz açtıktan sonra içerisinden birçok tohumlar dökülecek. Tabii ki bunlar erken hasat olanlar.
Bu şekilde bu biraz daha geç toplayıp küflenenlerden. Bunun içerisinden çıkanlar da henüz tohumların dışında şeffaf bir tabaka var. Korumak amaçlı. Evet, şimdi bu kabukları rahatça soyabilmemiz için sıcak bir su getirdim masaya ve ıslatıyorum bunları. Ama tamamen içerisinden tohumlar çıktıktan sonra bu işlemi yapalım. Tohum varken yapmayalım. İnternette okumuştum. Uzak Doğu ülkelerinde bu lif kabakları yaşken, yeşilken yemek olarak da kullanılmakta. Tabii ki ülkemizde sanırsam sadece banyolifi, bulaşık süngeri olarak kullanılmakta. Gördüğünüz şekilde yumuşayan bu dış kabuklar kolayca ayrılmakta. Bu dış kabukları ve sap kısımlarını da muhakkak geri dönüşüm projelerinde değerlendireceğim ve kurumaya bırakıyorum. Ayırdım bunları. Bence sizler de bu lif kabaklarından dikebilirsiniz. Bahçeniz yoksa güneş alan bir balkonda büyük saksı içerisinde dikip balkon demirlerine sardırabilirsiniz. Ya da küçük bir bahçe varsa duvar diplerine benim gibi dikebilirsiniz. Benden bir büyük bir küçük boy lif satın alana 100 tane tohumu hediye göndermeyi düşünüyorum. Kolayca kabuklarından ayrıldılar. Hafif üzerinde kalanları da biraz yıkadım. Tabii ki henüz işlemlerimiz bitmedi bu lif kabaklarıyla ilgili. Çünkü renklerinde kimisi sarı, kimisi küflenmiş bu şekilde. Bu ikisini daha önce kloraklı suda beklettim. Aradaki renk farkını görmektesiniz. Domestos yerine klorak tercih ettim. Çünkü klorakta daha başarılı, daha kolay çıkmakta. Renkleri açılmakta. 2-3 çorba kaşığı klorak. Bu 5-6 tane lif kabağı için biraz su ve bu kloraklı suyun içerisine bu dış kabuklarını ayıkladığım, ayırdığım lifleri de ilave ederek bekletmeye bırakıyorum. Kesinlikle kloraklı su ya da domestoslu su hiçbir şey yapmamakta. Çünkü lifler o kadar sağlam ki bu daha önce beklettiklerimi tertemiz duru su ile yıkadım ve kurumaya bıraktım. Bu elimdeki de 3 aydır kullandığım bulaşık süngerim.
Çok hafif biraz ilaç aldıktan sonra gördüğünüz şekilde bol köpüklü olarak bulaşıklarımı 3 aydır bununla yıkıyorum ve çok kullanışlı. İlk anlarda sert gelebilir. Zaman içerisinde Domestos ile ilaç ile yumuşamakta. Belki ilk zamanlar hoşunuza gitmeyebilir ama artık biz 3-4 senedir bu lif kabakları ile bulaşığımızı yıkamaktayız. Elde yıkanırken tabii ki makine ayrı. Arada kloraklı suda bekleyen lifleri değiştirmemizde fayda var. Yönlerini değiştirelim. Gördüğünüz şekilde bu ilk topladıklarım hemen renkleri açıldı ama Kasım ayı, Aralık ayı başlarında topladığım küflenenler biraz zor çıkmakta. Ama bunlar da zaman içerisinde bekledikçe tertemiz gördüğünüz şekilde oldular. Bunları da biraz sonra duru su ile yıkadığımda kurumaya bırakacağım. Sizler de lif kabağı dikmek isterseniz benden bir büyük boy, bir küçük boy lif satın alana, tabii ki bunun ölçüleri değişebilir, bazıları büyük olabilir. Dediğim gibi bir büyük boy ve bir küçük boy lif satın alana 100 adet tohum hediye göndermek istiyorum. WhatsApp no'sundan iletişime geçebilirsiniz ya da Instagram hesabımdan.
Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Sizlere kanalımda ara ara çok sevdiğim geri dönüşüm kendin yap projelerini, bazen tasarlamış olduğum örgü modellerini, bazen de sağlıklı atıştırmalık tarifleri olarak mutfağımdan sesleniyorum. Sizler hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, çıkan bildirim ziline de basmayı unutmayınız diyorum ve yorumlarınızı da yazarsanız çok mutlu olur ve beni desteklemiş olursunuz. Şimdilik başka projelerde görüşmek ve buluşmak üzere İzmir Ödemiş'ten hoşça kalınız, sevgiyle kalınız, sağlıkla kalınız diyorum. Bir de asla hobisiz kalmayınız diyorum.